Baki kalıyor. Burada Cumhurbaşkanımızın seçilmiş başkan Trump'la olan ilişkisinden de bahsediyor.
Buraya
Ekibi kurulmaya başladı yavaş yavaş. Burada tabii 60 gün yaklaşık kalan bir devir teslim sürecinde öncesinde mi olacak bir operasyon, askeri operasyon, sonrasında mı olacak?
Evet, yayına geçmiş bulunmaktayız. Yalnız kimse yok şu an arkadaşlar.
Diplomasi
Bir dakika durun.
düştün düştün.
Trump'ın ekibi de bir işe yarayacak.
Masa kırılıyor.
Bunların hepsi çok önemli noktalar.
Dur tut şunu. Çocuk.
Bunlara da zaten parmak basıyor
Çık oğlum oradan. Çık oradan.
Bilmiyorum ne yapmaya çalışıyor.
Sayın Dışişleri Bakanı Fidan.
Tamam öyle gel.
Bu noktada bir 2019'un tekrarı mı yaşanacak yoksa Trump biraz daha sıcak bir şekilde mi yaklaşacak bir askeri operasyona?
Ha, tamam gel. Ha. Otur. <laughs> Bilmiyorum böyle oturmak istemiş.
Bunların hepsi tabii soru işareti olma özelliğini koruyor.
Gel otur. Otur akıl.
Önümüzdeki dönemde bekleyip göreceğiz ama tabii o ikili lider diplomasisinin önemi de burada ortaya çıkabilir.
Tamam.
Hülya, biraz önce
Bu köpeğin hali ne?
Bilmiyorum kendini küçük zannediyor hala.
İyi de bu köpek sığınma, büyük bu köpek.
FETÖ'cü
Patron ne yapıyorsun oğlum?
Ayağa kalk. Dur düştün düştün.
Onlardan bir tanesi Enes Kanter böyle smokinli bir Trump'la fotoğrafını gördüm.
Oğlum böyle <laughs> oturacağız.
Ben şeyi söylemekte fayda var. Dışişleri Bakanı'nın İsrail'le
Bağlantı kesiyor sürekli ya.
Gel otur otur oğlum.
beraber orada başarı kazanmak ve İsrail'le ittifakı savundular.
Ya ne?
Öyle gidemezsin. Nereye gidiyorsun?
Ha şeyi.
Ben sürekli aç kapı aç kapı öldürdün bizi ya.
Konuşmada
Yok aç kapı öldürdün bizi ya.
bölgedeki bizim müttefikimizdir dedi.
Bekle oraya.
Hatta Suriye'deki durumu fiili ve hukuki olarak dinamik.
Patron buraya gel.
Hukuki neresi bilmiyorum.
Gel oğlum gel.
Yani ayrı bir şey olduğunu,
Hayır.
Yok yok öyle.
Irak'ta anayasaya girdiğini söyledi.
Oğlum dur.
Türkiye ve İran'ı suçladı ve baskı yapıyorlar dedi. Yani İsrail işin boyutunu daha da arttırmaya başladı.
Oğlum bekle orada işte.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle İsrail
Arkadaşlar sürekli kapıyı açtırıyor, gidiyor, geliyor, sonra tekrar aç diyor.
bana
Vuruyor kapıyı.
Yani hem çıkıyor hem giriyor, hem çıkıyor hem
çok anlamlı geldi.
Vuruyor kapıya.
giriyor.
Abdülkadir abi, şimdi senin de yorumlamanı istiyorum.
Kapıya vuruyor.
Hakan Fidan'ın yapmış olduğu bu açıklamaları.
Yani ben de şimdi diyorum bir şey yok. Yani yalandan yere kapıyı açmanın bir anlamı yok yani.
ABD ile problemimiz, iki problemimiz var şu an en önemli. Bir PKK, iki FETÖ'ye ev sahipliği yapıyor diyor Hakan Fidan.
Bak oğlum izliyorlar seni bak. Patron.
Şöyle, bizim
Patron.
Ve yükleneceğiz diyor.
Amerika'yla biraz önce şunu söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı 24 saat olmadan Trump'la görüşen liderlerden birisiydi. Benim çıkardığım sonuç da bu dönemde özellikle PKK ve YPG konusunda, Suriye'deki varlığı konusunda yükleneceği yönde diye Sayın Hakan Fidan'ın bu değerlendirmesi de bunu tamamlıyor.
Patron öyle otur işte. Akıllı ol. Sobayı da yaktık arkadaşlar. Köpek üşümüyor. Biz de aynı. Kış ayları zaten. Kış ayları olduğu için sobayı yakmadan duramazsınız.
Şu var, evet, bizim Amerika'yla konuşacağımız çok başlıklar var.
Kesinlikle duramazsınız.
Ancak önceliğimiz Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Hakan Fidan'ın da ifade ettiği gibi iki terör örgütüyle mücadele.
Beğenen arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar videoları izliyorsunuzdur umarım.
Birisi PKK, YPG var.
Büyük videolar var kanalda.
Hatırlarsan Hülya, meclise açış konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı bir tehlikeye dikkat çekti.
Yeni videolar gelecek. Sürekli gelecek videolarımız.
Bir
Yok, köpek erkek. Erkek köpek.
yapılanma dedi Suriye'de. Yani Cumhurbaşkanı Esed'e de el uzatırken önceden evet PKK ve YPG
Patron.
Ne anlamadım. Özelliği de verir misin?
İsrail'in bu yayılmacı karşısında bir İsrail tehdidi çıktı ve o tehdidin muhataplarından birisi olarak Suriye ama Türkiye'de bu tehdidin muhataplarından birisi.
Bunlar av köpeği. Hangi neyi vereyim dedim, anlamadım.
Buna karşı bir işbirliği dedi. Burada da Cumhurbaşkanımız bir, PKK, YPG
Bilmiyorum hangi şarkıdır o. Aynen Ayfer, o köpek <laughs> aynen öyle oluyor. Ara sıra oluyor.
çünkü geçmişte Trump'ın çekme sözü vardı.
O zaman açıyorum, çıkıyor dışarıya.
Ancak CENTCOM bunu dinlemedi. Bu kez tam saha pres yapacak. İki, FETÖ.
Aleykümselam.
FETÖ liderinin ölümünü sormuştuk.
Merhaba.
Milletimize huzur verdi dedi. Ama FETÖ yapılanması Amerika'da hala devam ediyor.
Selam, selam size de. Sarı kola selam.
FETÖ yapılanması Amerika'da devam ediyor. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanı biraz önce de Yunus'un ifade ettiği gibi Trump'ın kadrosu çok rahatsız edici bir kadro ama lider diplomasisi yoluyla bu konuda mesafe alınabilir.
Biraz spam gibi oldu. Fırat Sert doğru diyor. Yani orada ne dediğini de anlayamadım pek. Aleykümselam. Tanem aleykümselam.
Çünkü Amerika'nın da bu bölgede, Trump yönetiminde bu bölgede Türkiye'ye ihtiyacı var. Rusya-Ukrayna konusunda da yine Erdoğan'a ihtiyaç var.
Arkadaşlar yorumlara biraz dikkat edelim de şeye düşüyor.
Şimdi bölgede büyük savaş çıkabilir ifadesini bir
Spam'a düşüyor yorumlar.
Evet.
kez daha söyledi.
Üç büyük yetkili söyledi. Cumhurbaşkanı söyledi.
Evet.
Dışişleri Bakanı ikinci kez söylüyor. Milli Savunma Bakanı söyledi.
Teşekkür ediyorum abone olduğunuz için.
Yani bunlar
Teşekkürler abone olduğunuz için teşekkür ediyorum.
politikalarını belirliyor.
Ara sıra video atıyoruz işte. Büyük videoları da izleyin.
Türkiye'de
Bu short videolarıyla bu canlı yayınlar işte ara sıra rastgele atıyoruz yani.
hocam biraz önce Birinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı
Asıl büyük videolar zor oluyor çekimleri de gerçi onu yapıyorum.
açıkladı. Fakat şunu görmek gerekiyor.
Bana mı çekmiş köpek?
Savaşı öncesinde bir hazırlık var.
<laughs> Ya bunlar av köpekleri. Bunlar domuza falan gidiyor ormanda.
Sanayi devrimi gerçekleştirmiş, zenginleşmiş İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı'yı parçalamak ve Avrupa liderliğinde, dünya liderliğinde Almanya'yı tasfiye etmek.
Köyde yaşıyor bunlar.
Şimdi burada da ne var? İsrail'i sadece İsrail olarak okursak yanlış olur.
Vallahi hayvanları seviyoruz yani, köpek falan.
Arkasında bir Amerika ve Batı desteği var ve bölgeyi ne dedi Cumhurbaşkanı? Haritalar yeniden kanla çiziliyor. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda cetvelle çizilen haritalar şimdi kanla çiziliyor.
Abone ve beğenileri bekleriz yani.
Daha düne kadar Gazze'de şimdi zindan oldu.
Vallahi köpeklere biz canımız gibi bakıyoruz. Benzese de sorun yok yani.
Sen orada yayınlar yaptın, biz de izledik. Şimdi sokaklar yani ne olacağı bu nedenle bu tehdit var.
Ya, takım tutmuyorum ama aslında Galatasaray olabilir diyeyim size yani. Biraz gönlüm Galatasaray'da.
Bu sadece İsrail'den kaynaklanan bir tehdit değil. İsrail'i koçbaşı olarak kullanan Batı bölgeyi Yönlendirmek isteyebilir.
Köpek istediği yere sıçıyor. <laughs>
Bu yangının
İstediği yere sıçrıyor, belli olmaz yani.
sıçrayacağı yerlerden birisi elbette ki bizim de ülkemizdir. Ona göre tedbir almak durumundayız.
Beşiktaşlı mısın? Güzel. Fena değil.
Bunu bir hamaset olarak görmüyorum o yüzden.
Beşiktaş'ı da severim.
Fulya ek yapabilirim.
Buyurun.
Trump'ın atadığı İsrail Büyükelçisi, evangelist bir rahip.
Valla BJK de güzel takım yani.
Batı Şeria'yı, adında Batı Şeria demiyor zaten. Hariya diye, yani tamamen buranın İsrail'in hakkı olduğunu düşünüyor.
Valla yaşı göstermiyoruz biliyorsun.
Filistinlilerin Lübnan ya da Suriye'de yaşaması gerektiğini düşünüyor ve İsrail'in kutsal topraklara ulaşması gerektiğini düşünüyor. Şimdi Amerikan Büyükelçisi tek başına tehdit midir? Hayır değildir. Bir nüfus projeksiyonunu İsrail'deki ultra-Ortodoks Yahudilerin 16 yıl içerisinde seçmenin üçte biri, yani kutsal topraklara ulaşmak isteyen seçmenin üçte birinin ultra Ortodoks Yahudiler olacağı çok net belli.
Da yayını beğenirseniz iyi olur yani. Çünkü yayın beğendikçe canlı yayına düşüyor. Patron izliyorlar seni, senin kafan o
Şu anda bile %30.
Şu anda zaten şeydeler, yani ırk desteği almayan hiç kimse iktidar olamıyor İsrail'de ve önümüzdeki, yani 16 yıl çok kısa bir şeydir devletler tarihinde.
tarafta. Bu tarafa bak oğlum, gel. Gel oğlum. Patron. Adı Patron.
16 yıl sonra İsrail'deki iktidar ultra Ortodoks Yahudiler olacak.
Patron adı bu köpeğin.
Kimdir ultra Ortodoks Yahudiler?
Patron.
Mevcut İsrail devletini kutsal toprakları kapsamadığı için tanımayan, bununla hatta geçmişte mücadele etmiş olan adamlardır.
Vallahi bu köpek biraz çok akıllı bir köpek yani, bilmiyorum.
Yani bu bölgenin geleceğine baktığın zaman, önündeki 20 yıla baktığın zaman, eğer sen bugünden önlemleri almazsan zaten 20 yıl sonra müthiş bir ateş çemberi gelecek. Çok net gözüküyor.
Bu 20 yıl da devletlerin hayatında uzun bir süre değil.
Hiçbir şey değil. Yani göz açıp kapatıncaya kadar bir süredir.
Videolar izliyor musunuz arkadaşlar?
Sadece kısa vadeli bir plan yapmıyoruz İsrail.
Kanaldaki büyük videoları.
Türkiye'nin planı belli ki uzun vadeli bir okumaya dayanıyor.
Yaş sorun yok.
Şimdi tekrar haritayı açabilir sizden.
Yaşlı olabilirim, olmayabilirim <laughs> ama
Sayın Fidan'ın yapmış olduğu
Sen değil, köpek.
ha köpeğe mi diyorsun?
açıklamaları tekrar gösterelim. Şimdi Trump'la, Cumhurbaşkanımızın
Köpeğin yaşı var ya.
1,5.
Trump'la iyi ilişkileri var diyor ya Hakan Şimdi Türkiye'nin istediği mesele, çözülmesini istediği mesele en büyük sorunların başında ve terör geliyor.
Yani 1,5-2 yaşta diyebilirim size yani. Yani yaşını almış bu köpek.
PKK meselesi ve terör meselesi.
Öyle bakmayın öyle durduğuna.
Şimdi Trump yönetimiyle Türkiye'nin bu talepleri, istekleri ne kadar karşılık bulacak?
Normalde var ya.
Bu iyi ilişkilerin sonucu, yani meyvelerini alacak mı Türkiye?
Şöyle Fulya, bir, bu konuda ihtiyatlı olmak gerekiyor. Bir, Türkiye bu konuda tam saha önemli avantajlı.
Evet, bir de beğeni atarsanız iyi olur kanala.
Sayın Cumhurbaşkanı da ifade etti. Trump'la 24 saat içerisinde görüşen liderlerden birisi. Hatta hatırlarsan Trump dedi ki bazı Avrupalı liderler Erdoğan'la görüşmek için benden referans istiyorlardı, destek istiyorlar. Yani böyle bir lider diplomasisi açısından çok güçlü bir imkanımız var. Ama şu da var, gerçekçi olmamız lazım. Trump'ın kuracağı kabine aşırı sağcı, Bir kısmı PKK kendisinden bazıları da
İsmi dediğim gibi az önce söyledim. Patron.
Bunu da bir tarafa koymak lazım.
Patron adı.
Terazinin diğer kefesine. Ama şu önemli, bir, Türkiye bu bölgenin güçlü bir
Yani eğitimli bir köpek bu.
Trump güçlü ülkelerle ve güçlü liderlerle çalışmayı tercih eden birisi. Eğer Türkiye'nin gücünden, Erdoğan'ın etkisinden de yararlanmak isterse ki geçmiş
İsmi dediğim gibi Patron.
Kendi ismini oku.
dönemde kimi zaman yararlandı, kimi zaman inişli çıkışlı ilişkilerimiz oldu.
Eymen.
Örneğin bir Rusya-Ukrayna barışı konusunda
Eymen ismini söylemeni istiyor.
İsmin Eymen, sana diyorum Eymen Kaleli.
Erdoğan'la isterse bu da bizim elimizi güçlendiren unsurlardan.
Tane.
Ama şu an bizim ajandamız şu açıdan çok net.
İzlediğiniz için sağ ol yani. Bir de Rus yazmış ama Rusça bilmiyorum ya.
Yani efendim İsrail-Gazze konusu, İran konusu, şu konusu, bu konusu değil.
Seninki Tanem, diğeri Eymen Kaleli.
Bir, Suriye'deki PKK, YPG varlığı. İkincisi FETÖ.
Ne oluyor okuyunca?
Bu ajandayı biz netleştirdik. Şu açıdan önemli. Ne istediğini, diplomasi nereye ağırlık vereceğini doğru tespit edeceksin, onun üzerinde yürüyeceksin.
Beğeniler az. 2 kişi beğenmiş yani.
Yoksa her konuya dağıldığında, gücünü dağıttığında hiçbirinden sonuç alamayabilirsin.
Türkiye şu an ne istediğini biliyor.
İki maddeye yoğunlaşmış durumda.
Sorunlarının farkında.
İki maddeye yoğunlaşmış farkında. Bizim PKK ve YPG konusunda önceliğimiz var. BK sorunu olarak görüyoruz. FETÖ konusu bir terör örgütü. Elbette ki bununla mücadele edeceğiz. Ama şu da var. Türkiye'nin önceliği olduğu kadar Amerika'nın da burada kimi zaman çıkarları bundan şey yapacak, örtüşecek.
Anladım.
O nedenle biz kartımızı bunlardan yana bu kadar net.
Kimse okumuyor mu adını anlamadım ki.
Evet.
Fulya orada yani
Yunus'a da döneceğim. Yunus'u uğurlamam mı gerekiyor bu arada?
Yunus dondu.
Ha, kalabiliyor değil mi? Ha, tamam.
Kanala abonesiniz illaki bilmiyorum ama abone olmayan varsa abone olsun.
Peki. Yunus, hemen geliyorum sana.
Şunu söyleyeyim.
Söz vereyim.
Bozulan denge politikası Amerika'nın. Bakın Yunanistan'da hava kuvvetleri dengesi bozdu.
Diğer videolarımızdan haberdar olursunuz yani attıkça.
Güney Kıbrıs'ta askerlerini ve silahlarını eskort üsleri aldı.
Pek canlı yayın açmıyoruz ama açtığımız zaman da böyle denk gelir size.
Güney Kıbrıs'ta da. Tamam mı? YPG'ye verdiği destek var. Amerika'nın yeni ulusal güvenlik danışmanı YPG'liler için özel vize verelim diyen bir adam. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Dışişleri Bakanı Irak'ın kuzeyinde orada burada çok dolaşmış. Tamam mı? Türkiye'nin Suriye harekatı başta olmak üzere ya da işte bu FETÖ ile ilgili kampanyalarda mektuplar yazıp bunu diğerlerine imzalattırmış. Ondan sonra da yollamış adam. Amerika'nın yeni Milli Savunma Bakanı dediğin adam Guantanamo'da o işkence merkezi olan yerde görev yapmış gelen bir adam. Yani dolayısıyla evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile kurduğu bir kişisel ilişki var ama o başkanı her an görebilen ve onun kararlarını en çok etkileyecek olan kadro vay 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 diyeceğimiz bir kadro. Dolayısıyla hani Trump Diyalog var ama çok ihtiyatlı olmakta da fayda var diyeyim, uzatmayayım da.
Böyle biraz umutları azaltıcı bir şeye çevirdi.
Evet, hayvanseverleri bekliyoruz kanala.
Biraz yani geliyor gördüğüne şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde 10 tane sporcudan bir tanesi Enes Kanter midir?
Beğenilerini de bekliyoruz.
Bak orada bir siyasi tarih çıkarıyorlar seni.
Güzel köpek değil mi?
Davet edilmesi.
Davet edilmesi. 10 sporcu davet ediyor. Bütün Amerika'daki bütün spor dallarından.
Vallahi biz hayvanları seviyoruz da işte fırsat
Yani biz bunu destekliyoruz.
Mesela Lionel Messi orada mı bakacağım şimdi.
buldukça sizlere göstermeye çalışıyoruz.
Amerika'daki en önemli dünyaca ünlü sporcu. Bakacağız bu karşılaşma.
Biraz Doberman'a benziyor değil mi bu arkadaşlar?
Ya o işler bu kadar, bunun alt siyasi mesajını Türkiye okur.
Yani kulakları böyle yukarıda olsa biraz benzer yani.
Amerika güçten anlar. Bakın bence onu hiç gözden ırak tutmayalım. Yani bu ülkeler güçten anlar. Bizim burada yapacağımız bana göre tek iş, bölge ülkeleriyle işbirliği içerisinde bölge sorunlarını aramızda çözersek Amerika bu bölgede çok fazla yaşayamaz.
Ablası yazıyor.
Terörü besliyor.
İşte yapamaz, onu da yapamaz.
Ha, şey mesajını gördüm de sparma düştü, doğru diyorsun.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını söyledik. Suriye'deki neden hedeflerini biraz önce konuştuk.
Katılıyorum sana. Yani şimdi haberlerde de görüyorum bazı şeyleri.
Teröre karşı işbirliği.
İnan yani içim el vermiyor.
Bu herkes için geçerli.
Yani bir değil iki değil yani hangisiyle uğraşacağız bilmiyorum ki.
Bütün bölge için geçerli. Biz mesela niye Bağdat'ta şu anda işleri beraber yürütüyoruz? Mesela ne kadar mesafe aldık değil mi Bağdat'ta işleri beraber?
Yani bu çocuklar ne bileyim yani
Çünkü Bağdat'ta artık terörle yaşamaktan terörle
ne istiyorlar anlamadım yani.
Yani çünkü orada bir
Hayır, önce yanlış yapıyor.
güvenlik koridoru gündeme geldi. Yoksa Türkiye'nin operasyonlarını Bağdat'ta
Bak oğlum bak, izliyorlar seni.
Ablası izliyor.
istiyordu, El Birliği istiyordu, Arap Birliği de protesto
Ablan izliyor bak.
Ecrin ablam.
ediyordu. Yani konjonktür değişince hiçbiri Şunu da gördüler.
Gör oğlum. Ne istiyorsunuz bu köpeklerin? <laughs> Bunlar bal ya.
Türkiye'siz Irak istikrara kavuşamayacak, bir kalkınma ve refah konusunda adım atamayacak.
Bu sahiplenme.
Sürekli olarak terörle, iç savaşla anılan bir ülke olacak. Onlar da oradan çıkmak istiyor.
Ecrin ablası izliyor.
İşte kalkınma yolu projesi bunun önemli bir adımı olacak.
Sevgili Umut, Özer Şengün
Kafasına vurur.
He yani burada şimdi izleyince sevmek istiyorsunuz, anlıyorum.
ihtiyatlı olmak lazım dedi. Zannediyorum sen de programın başında Trump'ın atacağı adımlar, işte göreve başlayacağı zaman Türkiye
Sen sev diyor.
Ya ben mi seveyim?
meselelerine ilişkin yaklaşımının ne olacağı aslında şu an bir öngörülemez vaziyette.
Bir dakika.
Senin öngörün, yani Türkiye evet bu terör meselesi çok büyük sorun.
Bak oğlum izliyorlar seni.
FETÖ'yü ABD'de ki varlığı, beslemesi, barındırması. Şimdi Türkiye bunu çözülmesini istiyor.
Oğlum dur. Öteye git oğlum. Kamerayı kapat.
ABD'yle bir diyalog
Yok oğlum öteye git. Şimdi sevdim onu ya, bana yaklaştı.
devam ediyor.
Patron.
Yani Trump göreve geldiği zaman Türkiye bu sorunlarını çözebilir mi?
Oğlum git öteye de oradan izlesinler seni de, çok yanaştı. Dur oğlum.
Trump
Tamam
Öteye git oğlum, öteye.
daha samimi olur.
gitti gitti.
Bir yandan yeni kabinesine, tamam artık ona girmeyelim, günlerdir de konuşuldu o mesele ama aşırı sağcılardan kuruyor kabineyi falan şeklinde, bir yandan da işte bu hamleleri aslında ihtiyatlı bir duruş sergilememize sevk ediyor.
Vallahi biz elimizden geleni yapıyoruz yani. Bunlara yani
Senin öngörünü alabilir miyim?
ya sevgi gösterirsen bu köpekler kimseye dalmaz yani.
Oradan nasıl okuyorsun?
Mümkün değil yani. O sokak köpekleri belki yani bir araya geliyor, bazen böyle şeyler oluyor ama Aslında o da olmaz da.
Tabii sorunların çözülmesi için her zaman ihtimal var ve iki sık sık iletişimde bulunduğunu biliyoruz. Beyaz Saray'a son iki ziyareti Cumhurbaşkanımızın Trump döneminde gerçekleşmişti.
Öyle haberlere düşünce işte sıkıntı oluyor. İnsanlar işte yasa çıkarıyor, bilmem ne oluyor.
Biden döneminde bir ziyaret gerçekleşemedi. Ondan dolayı mutlaka burada iki lider oturup konuştuktan sonra ve Trump ekibine emir verdikten sonra bunların çözülme ihtimali var.
Bura eski ev de bu evin içine giriyorlar.
Ondan dolayı bekleyip de görmek lazım. Tabii şimdiden konuşmak için oldukça erken.
Bu arada bir son dakika gelişmesi var. Arkadaşlarım beni uyarıyorlar. İsrail'de roket kamikaze İHA alarmı.
Beğenebilir misiniz? Canlı yayını beğenin arkadaşlar.
45 noktada sirenler çalıyor şu dakikalarda İsrail'de. Son dakika bilgisini tekrarlıyorum. İsrail'de 45 noktada, haritayı da getiriyoruz yana. 45 noktada sirenler çalıyor. Başkent Tel Aviv'de çok büyük patlamaların olduğuna dair bir bilgi var elimizde. Özellikle kamikaze İHA roket atışlarının
Bir yandan da haber dinliyorsunuz.
Deprem oldu burada.
gerçekleştiğine dair, bazı yerlere bu roketlerin kamikaze İHA'larla yapılan saldırıların hasara yol açtığına dair bilgiler var.
Burada deprem oldu da arkadaşlar, geldik buraya. Deprem oldu bizim bölgede.
Demir kubbenin devreye girdiğine dair bilgiler var. Çok sıcak bir gelişme. Şu an son dakika bilgisini ekrana getiriyoruz. İsrail'in farklı noktalarında, özellikle ama başkent Tel Aviv'de sirenler çalıyor. Peş peşe sirenler çaldı, çalmaya devam ediyor. 45 noktada sirenler çaldı, uyarılar yapıldı. Büyük patlamalar var şu dakikalarda. Özellikle roket ve kamikaze İHA'larla yapılan saldırıların olduğuna dair bir bilgi var elimizde. Bu saldırı bir yandan da şimdi Hizbullah'ın muhtemelen yapmış olduğu saldırılar olarak öngörüyoruz, değerlendiriyoruz.
Dünyayı karıştırıyorlar ya.
Bir yandan Hizbullah'ın da bugün 28 ayrı açıklama yaptığının da altını çizeyim.
Hmm.
Yani 28 ayrı saldırı gerçekleştirdi İsrail'e, misillemelerini sürdürüyor haftalardır, aylardır hatta diyeyim.
Hülya 145 kilometre uzaklıkta Lübnan sınırına İsrail Genelkurmay Başkanlığı'nın ve Milli Savunma Bakanı'nın olduğu üssü vurdular. Bakın önceki gün, dün.
Kafasını.
Dün, evet dün
Evet. Yani öyle İsrail birçok şeyi gizliyor ama
şeyi vurdular ya, dur notlarımda vardı. Eliakim üssü.
evet, evet. Yani artık İsrail'in hiç yeri güvenli değil. Eskiden biliyorsunuz.
Bakın Evet. Bu taraftan tam tarafa kadar.
Evet. Eskiden sadece kuzeyde Lübnan sınırındaydı bu kırmızı işaret.
Tabii.
Evet, şu an alarmların çaldığı yerler efendim buralar. Farklı noktaları görüyorsunuz. Özellikle Tel Aviv'de bu alarmlar çalıyor. 45
Çok sayıda atıldığında roket ancak belli noktalarda etkili olabiliyor.
Hı hı.
Evet, yayına gelenler hoş geldiniz.
Bir anladığım kadarıyla Hizbullah bir roket yağmuruna
Fırtına gibi.
Evet, evet.
Bir fırtına gibi.
fırtına gibi şu an anladığımız kadarıyla ki bugün şimdi ben biliyorsun 34 gün Lübnan'daydım ve Hizbullah'ın işte sayfalarına ve gruplarına dahil olduk. Hep açıklamalara görüyoruz yani an be an. Bugün Hizbullah 28 ayrı yazılı açıklama yaptı ve İsrail'de hedef alınan noktaları söylediler, açıkladılar.
Köpek erkek. Erkek köpek.
Ve şimdi bu yeni saldırıya ilişkin, yani zannediyorum Hizbullah'ın yapmış olduğu saldırı bu. Resmi çok sıcak, çok yeni bir bilgi olduğu için şu an Hizbullah cephesinden bir açıklama yok. Gruptayım, bakıyorum, bir yazılı açıklama gelmedi.
Dur oğlum.
Şu an belki biraz sonra gelir.
Belki biraz sonra gelir ve bu açıklamayı Hizbullah'ın kapasitesi ancak gerçekleştirebilir.
Benzer saldırılar yaptılar çünkü daha önce de.
Geziyor evin içinde.
Roket ve kamikaze
Evet, kamikaze İHA'larla bir
Arkanda.
He, adı Tarçın diyorsun kedinin.
saldırı ve aynı zamanda roket atışları da yapılmış.
Bizde de bir köpek vardı.
Yani karadan havaya.
Onun adı da Tarçın'dı.
Liderleri öldürüldüğü halde kadrolarla birçoğu ortadan kaldırıldığı hala bu kapasitesini
Eskiden ama şimdi yok. Eskiden vardı yani, şimdi yok da.
Hı hı.
gösterebiliyor, kullanabiliyor ve Hizbullah
Golden cinsi.
Kaldı.
Golden cinsi, adı Tarçın.
bu onu da gösteriyor.
Yani böyle emir komuta gitti falan diyorlardı biliyorsunuz.
Bebeğim.
Evet, evet.
Ne oldu?
Böyle bir şeyin olmayacağını söylüyorduk ve olmadığı da net bir şekilde.
Tabii Hizbullah şu an
Gel oğlum bu tarafa gel.
Evet.
misillemeler yapıyor. Yani bugün de başkent Beyrut'u vurdu bu arada
Arkanda.
Niye kaçtı bu tarafa?
İsrail.
Evet.
Gel buraya.
Yani Beyrut'ta yine o Refik Hariri Havalimanı'nın dibini vurdu yine.
Gel, al. Al oğlum.
Ben varım ya burada.
Uçak pistte, uçak varken yani tam koşuya başlayacakken uçak vurdu.
Yani bir uçak kalkma, uçak pistteyken aynen tam uçak kalkış
Al oğlum.
İnsanlık dışı bir iş.
esnasındayken çok büyük bir patlama gerçekleşti.
Oğlum dur da oğlum, kabloyu dişleme.
Dolayısıyla İsrail, Lübnan'ı, özellikle başkent Beyrut, Baalbek'i, Beka'yı ve güneyi, Lübnan'ın güneyini, Nebatiye bölgesini vuruyor ve
Oğlum kabloyu dişliyor.
Hizbullah.
Hayır oğlum.
Hizbullah da bu yapılan saldırılara karşılık
Hayır.
Yok, Hizbullah sadece karşılığı
misillemeler yapıyor.
Ne oldu?
bıraktı. Yani o konseptten çıktı. Yani ben önce o saldıracak, sonra ben yanıtlayacağım konseptinden çıktı.
Dur oğlum dur. Dur.
Evet.
Yani bunu da açıkladılar.
Beyrut burada demişken gün içinde
Çıldırdı herhalde.
Tuvaleti geldi.
haberleri takip edememiş insanlar olabilir, televizyonu izlememiş insanlar olabilir.
Yok öyle diyor, sonra geliyor.
Bu görüntüler efendim, bu görüntüler.
Tekrar geriye geliyor.
Tam da burası Dahiye, başkent Beyrut.
Havalanının yakını, evet.
Beyrut'un güneyi, Refik Hariri Havalimanı, kuleyi görüyorsunuz zaten.
Bak uçak orada zaten. Bak uçağa bak uçağa.
Uçağın dumanın arkasında uçak. Bak bak şurada.
Uçağın dikmesi bak.
Heh.
Uçağın dikmesi hareket halinde.
Evet.
Başarılırlarsa.
Bu da diğer açıdan bir görüntü.
Evet.
Yaklaşık bu yüksek kat, 10 katlı binalar bugün yerle bir edildi. Görüyorsunuz. Bakın uçak, bakın uçak kalkış esnasındayken
Bak uçak evet.
Dahiye bölgesi işte böyle vuruldu İsrail savaş uçakları tarafından. Tam Refik Hariri'nin dibi.
Hülya sen...
Görüyorsunuz, uçağı görüyorsunuz.
Evet, evet.
Direnen bir havalimanından söz ediyordum ben hep oradayken. Buyurun Abdülkadir abicim, hocamı alayım böyle.
Evet. Kocaman. Hülya, dikkat edersen sen hem İsrail'de bulundun hem Lübnan'da bulundun.
Buyurun. Evet.
Şu anda işin açtığı, diken üzerinde olan kim?
Ya şu an İsrail belki de böylesi bir karşılık Hizbullah'tan beklemiyordu.
Beklemiyor. Evet.
Nasrallah'ı öldürdüler, iş biter zannettiler, bitmedi.
Yani Netanyahu'nun ben geleceğine bakmayın siz şimdi hatta öyle çok daha uzak görmüyorum yani sonunu.
Ya Netanyahu'nun evini vurdu ya Hizbullah.
Evet.
Ya evet,
Hocam şu görüntüyü bir daha bir görelim.
Pirus zaferi söz konusu. Yani görünürde İsrail Gazze'de savaşıyor, Hizbullah'a karşı savaşıyor. Suriye içerisine saldırı yapıyor. İşte Şiilerin olduğu yerlere istihbarat geldikçe Hizbullah'ın olduğu yerlere saldırı yapıyor.
Çok özür diliyorum. Kanal 12 diyor ki İsrail medyası bu yapılan saldırıyla ilgili az önce son dakikasını duyurmuştuk. İsrail'de birkaç bölgede çok yüksek şiddetli patlamaların olduğunu, bu seslerin birçok noktadan duyulduğunu ama nedenlerinin bilinmediğini duyurdu.
Yasak var çünkü.
Bu yönde Kanal 12 haber yaptı az önce.
Yasak var.
Beraber. İsrail'in zaferiyle Netanyahu'nun zaferi arasında fark var. Netanyahu kişisel zaferini kazandı. Şu an hapiste olacaktı, hala İsrail'in başbakanı. Ve İsrail'in başbakanı olarak kalacak.
Ay, birkaç puan artmış da olabilir. Özellikle
Yani bu binlerce, on binlerce insanı katletti.
Bak.
Burada mesele İsrail'i korumak falan filan değildi. İsrail'in başbakanı kalmaktı. Normalde hapiste olması gerekiyordu. Şu anda hakikaten de hapiste giderdi eğer bu iş olmasa.
Şu an kendi çıkarlarına uygun hareket
Sedası'nın oğlu Daysı getiriyor şeye
Dolayısıyla
ediyor.
servise.
Netanyahu şahsi bir zafer kazandı. On binlerce insanın canı pahasına. Ve kendi vatandaşlarını da o durumda bırakma pahasına.
Yayına gelenler hoş geldiniz. Beğeni 3'e çıktı.
Yani İsrail'in zaferiyle Netanyahu'nun zaferi birbirinden farklı o yüzden.
Beğeni çok az.
Mesela o durumu da değişebilir önümüzdeki günlerde.
Trump bırakmaz onu bir süre daha.
Bakalım.
Bırak.
yani günah keçisi o zaten.
Ya Trump seçildikten sonra ya Lübnan'da ateşkes olur falan, bölgede böyle tansiyon
Beğeni çok az arkadaşlar.
Var, o seçenek var.
düşer var ama olmadı şu an için. Yani şöyle.
Şöyle en yaklaştıkları andalar.
Hı.
Şimdi şöyle, Hizbullah Lübnan Meclis Başkanı vasıtasıyla görüşüyor. Hizbullah'ın verdiği bir teklif var Amerika Birleşik Devletleri ile beraber. Şu anda Trump'a hediye diye orada bu kalıcı bir ateşkes değil. Ama bir 3-4 haftalık savaşa ara verilecek bir proje.
Hı.
O seçenek devam ediyor hala masada.
Evet. Yalnız bir şey de
O masada.
Evet, izleyicilerimize evet
söylüyorlar. Trump imzaladım imzaladım diye de Amerikan sisteminde Trump'ın böyle bir imza yetkisi yok.
Yok, daha henüz daha iddialı değil.
şu an yok ki yani her şey 20 Ocak itibariyle harekete yani
Yani
Yok öyle değil, öyle değil. Bu tamamen şey değil.
değil mi?
Ya Trump bir şey falan imzalayacak yok. Yani hiç öyle bir şey de yok. Yetkisi de yok. Zaten niye Amerikan Bakanı ya başkanı imzasını, olur mu böyle bir şey?
Neyse, yayınımızı burada sona erdirelim arkadaşlar.
Hizbullah
Daha sonra belki açarız.
yürütülüyor. Orada bir belirli uzlaşı noktaları, o da savaşa ara vermekle ilgili devam ediyor.
Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.
Bu ortadan kalkmış bir seçenek değil.
İzlemede kalın.
Evet. Şimdi dünya gündemi o kadar yoğun ki işte AB
Daha sonra görüşmek üzere.